Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle PUBG Mobile oynayacağız. PUBG Mobile'de tekli oynayacağım ama ayıcık gelmiş. Da okey. Nasıl oldu? Güzel bence. <laughs> Böyle maça girelim. Tekli Erangel. Arkadaşlar bu sezon bu arada taça çıktım. Daha da bıraktım. Gördüğünüz üzere taç ödülü alındı. Ödüller deyince taç ödülü aldı ama aslında alınmadı. Aslında bıraktım. Erangel metrosunda iyi bir video çıkartacağız. Evet arkadaşlar, başladık maçımıza. 308 ping mi lan, ne oldu? Tövbe yarabbim. Heh, düştü. Endi mi bu? Aynen. En sevdiğim. <laughs> Çünkü yeni iş yapacağız. Arapların konuşmasını dinleyelim azıcık. Akul Arap. Bu cingi, bu cingi. Hadi iniyoruz bu cingi. Neymiş? Katliam kanatları kaplaması. Bu şeyde var şu an. Özel sandıkta. Hadi bakalım. 750 ki atla atla Gonex. Vaş ayı pençeleri vaşık. Yetiştik ya kesin. Azıcık kötü indik de bir 50 metre daha gidebilirdik uçakta. 50-100 daha. Bakalım turuncu paraşüt. Şu turuncu paraşüt nereden çıkıyor ya? Ha çok işte gördüm. Buradan bir güzel bir iniş. Aha silah. Lan. Oyun bulanık arkadaşlar şu an bende. Sizde nasıl durumda bilmiyorum da. Lan. Ne yapıyorum ben burada bilmiyorum. Ses. Adam ruş geliyor galiba. Ruş. Ya da önündeki evde yok. Ruşla alakası yok. Silah yok hadi. Yallah lobi atacağız galiba.
Bizim evde. Oğlum silah yok ben. Gel şimdi gel. Ananı hile. Arkadaşlar. Tamam, videonun konusu hile ile. Aa, tamam abi izleyelim azıcık. Duvar vardır bu arada, duvar. Tam video konusu hile çıktı. Nasıl gördün de geldim buraya? Adam orada durmuş ses vermiyordu ya. Lan bu da öldü. Tövbe, çok saçma şeyler var. Hadi bir dahaki maça geçelim. Arkadaşlar baktım PUBG olmuyor. Bir maç daha girdim. Gene hile. Bu sefer uçma hilesi geldi. Bıraktım, Brawl Stars'a girdim, artık sinirlendim. Of ya. Arkadaşlar geçen ben şu Brown gümüş mermisini aldım. Almasaydım şey maxlardım ya. Neyse. Bolluk ve kıtlık. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu aksesuarı bilmeyenler için de şimdi bu maçta görürsünüz. Gelin gelin şimdi arkadaş olacağım ilk, sonra satacağım. Nice. Nice nice, güzel güzel. Arkadaşlar izleyin şimdi. Gördünüz mü? Tek mermi kaç hasar veriyor. Bu beni satacaktı çünkü. Arkadaş olup satmak. O amaç bu. Oğlum bu ne yapıyor? Kendi mağara arasını yaptı buraya. Yok, buna iki mermi gider anca, okey. Of iyi kustum lan. Kustum. O nasıl şeydi? Pum. Darra. Darra. Arkadaşlar aksi o kadar iyi ki bu aksi. Aksi su aksi var. Artık ne diyeyim bilmiyorum. Aa. <laughs> Adam geldiğine var ya bin kez pişman oldu. Bu arada bu Nita'dan azıcık korkuyorum. Bir 8-9 var bunda. Tövbe. Altıma yaptım lan. Nasıl bir şey o?
Uy, mükemmel. 600 kupa olak ya. Gale çıktı bu arada. Söylemeden geçmeyeyim. Hey hey ya. Yaşlı amcam. La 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 la. La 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 da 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 la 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 la. Abi Pem'i keseyim ben. Pem'le arkadaş olacağım. Ama yük alma sadece kötü olur onun ya. Ama şimdi kötü olmaz. Ağzına annene g az. Aksesi var, aksesi aksesi. Aa, sıçtık. Abi Brock 2000 o kadar yük almış adam ama ne yapalım. Hemen Gonex. Off taklidim yapsak acaba? Yok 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 yok, gerek yok. Güzel, şurada iki yük çıkartırsak bayağı hasar veririz. Kutuciklere. Adamcıklara. Şimdi o yükü senin alman ne yine? Sana bir tek atarım he. Hayır, iğrenç bok gibi ulti attım. <laughs> Güzel öldü ama. Kral Mehmet'e. Kral olak. Nice. Şimdi arkadaşlar tek atabilirim ben bunu. Ama o da bana tek atabilir işte. Sıkıntı o. Eğer o akse varsa. Ama ben bunu direkt öldüreyim. Ne dedim? Ne dedim lan? Ne dedim lan? <sighs> Abi şu aksesuar çok iğrenç ya. Ha, sendeyken güzel, rakipteyken iğrenç. Abi zarar etmedik fayda, gram etmedik fayda. Ama zarar ettik yani. Arkadaşlar B'ye karakter tek atıyor. İsteyen görsün. Hayır, onu bana yedirtme, onu bana yedirtme. Abi ne yapacağım lan? Orada Mortingen var, burada Jortingen var. Kaç o zaman, kaç kupa istiyoruz biz de. Ha, Mortingen bana bulaşmak çok zararlı olursun. Bana bulaş. Neyse sen zaten iki atarım sana. Gel. Ağzına tükürdüm. Yürü git buradan. Gene atarım bak onu da. Gelmeyin, gelme, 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 gel. Gel şimdi. Hayır! Nani bana nasıl tek atıyor? Ölecek o Nani orada ölmezse benim adım da Samet Tank değil.
600 kupa yapacağız dedik de iyice çöktük ya. Ben bir arkadaş bulup satmam lazım maçın başında. O mesela o yükleri Karl'a yar etmemem lazım. Karl alırsa çünkü içimden geçer benim ama yüklere de değdirmemeye çalışıyorum. Yo-yo. Horororo. Arkadaşlar ben Endless Victory alır mıyım? Dar. Aha aldım. Şu an bana bulaşırsa çok rahat alırım. Barra. Of. Arkadaşlar bak sıfır yüklüyüm. 3136 vuruyor. B'ye Piper'a zaten tek atıyor. Akse. Öldü lan. Bak. <laughs> Abi çok eğlenceli ya. Çok basite geliyor rakipler. Of. Ananı satayım. Ya böyle bir şey yok ya. Olsun. Ben de öldürdüm. O da öldürdü. Ama güzel öldürmedim mi? Ama Spike'ın oradan çıkması var ya öf. <gasps> Benim ismimi çalmış İce. Gel lan buraya. Sen gel buraya oğlum. Dön dön dön. İce dön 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 dön. Arkadaş ol arkadaş. Arkadaşları severiz. Aynen aynen gel gel gel. Gel İce dibime gel sen bir. Sen bir dibime gel. İyice sen bir dibime gel. Sen bir dibime gel bir. Tamam okey okey dövelim onu. Gel sen bir dibime. Dibime gel bir. Sen bir dibime gel. Ya korkma dibime bir gel. Tamam mı? İsmimi çalmayacaksın. Öyle yaparlar işte. Buna da aynısını yapacağım. Abi nasıl ya? Ama bir daha dalarsa... Abi 700 IQ adam çıktı anasını satayım. Bu ne ya? Ya o IQ değil ki Surge'ün abartılı ulti akşesi sayesinde. Bu nasıl saçma? Kral oyuncu ya.
Ya can doldurayım ya. Crow tek atarım ha. Ağzına tükürdüğümün Crow'u. Öldüm lan. Öldüm öldüm. Ya sen ne iğrenç bir karaktersin. Ağlamak istiyorum. Bu ne ya? Adam vur kaç yapıyor, ölüyorum zaten. Ya o akse değmeliydi ya. Of, Piper'a tek atacağım şimdi. Arkadaş olalım arkadaş. Bak benim yüklerim onlar. Beni sinir etme. İce'yi nasıl öldürdüm? Sen de Mice'sin. Mice ne ya? Boş ver, boş yaptım iyi. Yeter. Puh. İğrenç bir ulti üzerine ulti diyorum ha. Abi iki tane mi kullandım? Çok zarar ettim bu arada. Ananı o ne lan? 8 mi? Poco yaklaşma bak. Seni de acıtırım. Ulti bak. Arkadaşlar ne yapacağım biliyor musun? Ultimle ben ulti atacağım, canını dolduracak o ultisiyle, sonra akseyle bitireceğim işini. Bak canını bassın. Gerek kalmadı. <laughs> Oğlum bu ne salak bir karakter ya. Bu arada buna nerf gelecek ya. Nerf müydü? Gelir abi buna. Net gelir. Abi ne yapayım abi ya? Ey gül. 10 yük olsa sanki ben öldüremezdim. Yaptı da mallık he. Sanki 10 yük olsa ben öldüremezdim. Son maçlar. Engin baba gel gel gel. Nice. Şimdi sen o yükü alma. Üzütürüm Engin baba. İyi aynen aynen. Dönüyor hala ya. <laughs> Avcı YouTuber gel gel. Gel kanka gel. Ha o da satıyordu bak. Satmıyor öyle. Yok öyle adamlık. Kim demiş öyle adamlık var diye lan. Aa! Oğlum bu haksız yere öldüm ama. Çok haksız yere ya. Canıma da hiç bakmadım. Adamın canına baktım. Aa! Çok var ya, o kadar haksız yere öldüm ki. Birini satacak birini bulmam lazım. Ay gel gel orada dur, sanki ölmeyeceksin.
Çık önüme, önüme çık, önüme çık, önüme çık. Pum, pum, ah sıçtı. Abi onu tutturamamam, her şeyi bok ediyorum. Videoya başladığımda 585 kupaydı, şimdi zarara bak ya. Eksi 10. Hayvan gibi oradayım ya. Timtine. Ya bu ne ya?
Something went wrong.
Ve savaşta yapmayacağım.
Something went wrong.
Yemek.
Something went wrong.
Bacımı kaldırdım. Ha ne? Allah senin bildiği gibi sin. Abi ya ne istiyorsan ya? Gelmiş Santintin var diyor şimdi. Tövbe ya, bu ne? İçine sıçtı videonun. Tövbe. Gelmiş Santintin var diyor ya. Kulaklık takıyorum diye. Salak saçma şeyler yapıyor ya. Abi öl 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 öl, hayvan canı yok, canı yok, öldür onu, öldür. Lan kol, sen en büyük kolsuzsun. Abi bu da Max. Aksesi vardır onun da, kesin aksesi var. Okey okey gel. Evet. Okey gel gel, ben sana bir domates lokması yapayım da. Aynen aynen gel. Üçümüz de arkadaş olalım, sonra onu öldürek ya, aynen. Bence de onu öldürek. O çok beladır. Kara Ahmet. Aldın aldın aldın, sen onu aldın. Lanet olsun senin gibi oyuna ya. Adamın çıktığı yere bir bakar mısınız lütfen ya.
Tövbe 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 tövbe. Hiçbir şey yaramaz o aksesuarın senin. Saçma sapan bir aksesuar zaten. Böyle dönüyor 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 bir vuruyor.
Prime time, baby.
Bum bam brrra. İyiydi. <laughs> İyiydi bence iyiydi. Hadi son maç. 20 dakika olacak video. Eksi yemek istemiyorum. Kere Kuruk PL. Zeus mu? Zevs'miş. Oğlum sorry, harbiden sorry noob. Özür dilerim noob. Gel gel. He, gel bırakın gelsin. Gel hele gel gel. Gel hele gel gel bırakın gelsin. Gel hele gel gel. Gel hele gel gel. Gel hele gel. Gel hele gel gel gel. Gel bırakın gelsin. Gel hele gel gel. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel. Gel hele. Gel hele gel. Darra dar. Tövbe tövbe. Adam var ya içimiz. <laughs> Oğlum o kadar canla gerçekten rushlanır mı? Arkadaşlar zararımızı görüyorsunuz. Bir de görev yapalım, kutu açalım videoda. Nasıl? Koltuğu çift hesaplaşma. 6 adam öldü. Sonra bir kutucuk açayım. Leon tövbe. Leon var zaten. Arkadaşlar Sakura Spike göstereceğim bir de. <laughs> Ah. Video zamanı buluyor annem de beni ya. Oo, boğumuz çok iyi oldu boğumuz. Aa can yok can yok can yok can yok. Hile hile kesin de. Kapat hileyi öyle gel. Kapat lan, kapat hileyi. Tiber. Puh. Harbiden ahaha ama. Ha tu. İyi vurdum. Keskin nişancılığın hakkını verdim. Ha tu. Ömer Bora. Gel gidelim kanka. No, no. No, no, no.
Kafa. Bo. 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 Harbiden sinir ol. Bo. Yok adam yok, adam yok. Seri gone. Terminatöre. Terminator. Terminator. Ortasında durmak iyi bir fikir. Ama oraya işte bir şey verirse kötü bir fikir. Hesaplaşma. Yo. Nasıl hesaplaşma değil ya? Usta gel sana tek atayım. Puh. Aga be, yanından geçti. Ustaya bak bak. Kanka ustaya bak, hayır. Ustaya bak. He, orada mı adam? Yok artık. Begonya. Ya mayının ortasında abi iki takım da basit şu an. Şunun canı yok lan, canı. Canı yok. Hayır hayır hayır, bunu bana yap. Oğlum niye biz ya? Niye biz? İnşallah ölür. Geberdiler ah. Beydef kim lan? Arkadaşlar kesinlikle tanımadığım birisi. Arada ciddiyim, tanımıyorum. Aha, Rosa oynuyor. Burada dolduruyorum. Durduruyorum. Hemen maça geçince başlıyorum. Bu hesap ne? Kanka 8 aylık bu hesap. Hani çıkmıyor aga. Başta bana da öyleydi ya. Kanka bana da öyleydi.